Bismillahirrahmanirrahim.
Bakacağım. Merak etme.
Hadi aç bakalım. Aşkım rezillik. Ateş.
Ateş bak şurada zaten daha önceden taş yap yapmışlar. On numarada ocak yapmışlar. Şimdi şimdi
Aşkım bizim de bir dikili ağacımız olacak.
o zaman burası.
Hadi bismillah.
Tamam. Vay, helal olsun. Tamam, bu kadar da bu. Yeter ya.
Ha. Ay minnak. Bebiş ağaç. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Sen aç eder misin? Güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Toprak da çok yumuşak.
Evet ya. Sulu bir de var ya. Bismillahirrahmanirrahim. Uzun ömürleri olsun inşallah aşkım. Ay. Ay çok mutluyum ben. Tamam.
Aşkım yalnız burası kışın ayrı güzel.
Aynen. Kimse yok şu anda.
Yazın yine tek tek gelenler oluyor da kışın böyle kayalar falan yosunlu çok güzel görünüyor. Geçirdiğimiz en güzel yılbaşı olabilir.
Kesinlikle. Ama Akyaka'daki de çok güzeldi.
Aa doğru. Geçen sene, geçen seneki de güzeldi.
Ay bakar mısın ya?
Bak gölün bu taraf manzarası daha güzel. Bir ara buraya balık tutmaya da gelelim.
Olur.
Gölün kenarına kadar inelim. Bakalım balık var mı? Dönüşte de şu odunları toplar gideriz. Bak burada da biraz odun var. Bunları unutturma aşkım.
Tamam.
Şurada da kalın var bir tane.
Ben anlamıyorum yani doğa sever insanlar.
Çok fazla çöp var.
Niye çok fazla var yani, bakar mısın ya? Doğayı seviyorsun, buraya geliyorsun ama böyle bırakıyorsun.
İşimiz bittikten sonra elimizden geldiği kadar temizleriz.
Tabii ki. İsa ateşinin başında. Bakalım tavuk ne durumda? Ne yaptın müdür?
Gel bak ne yaptım gel. Gel.
Yani şu an İsa'ya bir bakışım var. <laughs>
Aşkım bir tane daha mı tavuk alsaydık? Ya şu manzarada da yenmez mi tavuk ya? Baksana. Tam gün batımı, orman, göl manzarası.
Harika.
Kul Ahmet erken yatar, sabaha ya kısmet derdi. Herkes anladı, ya nasip ya kısmeti. Sonunda herkes anladı. Meğerse tüm keramet ceketteymiş be Ahmet.
Ya işte. Avrupa'da çok çok.
Yalnız ağacımızın manzarasına baksana.
Evet, çok güzel oldu. Ağacımız da bizim gibi güzel manzaralar seviyor.
Vallahi ya. Ağacımızın yeri çok güzel oldu. Bulunduğumuz yerde gün batımı da bu şekilde.
Şu an karşısı çok güzel aşkım.
Aşk, her taraf çok güzel ya.
Yemeğimizi alıp burada mı yesek ya? Çok güzel.
Aynen. Yemeğimiz hazır olmak üzere. Burada yiyelim, doğru söylüyorsun. Bu manzaraya karşı gerçekten kamp için bulduğumuz en güzel yerlerden bir tanesi oldu. Aşkım sence tavuk pişti mi?
Vallahi aşkım harika görünüyor.
Gibi kızarmış görünüyor.
Acıktım ya.
Oo, baksana bıçağı soktum dağıldı.
Of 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 of. Ay.
Vallahi çok güzel pişti.
Ellerine sağlık aşkım.
Hadi yiyelim o zaman.
Hadi bakalım.
Deli gönül neyi özler durursun? Kumda oynar, çöp batması aşikar. Düşüneceksin zamanında.
Aşkım çok güzel bir yemekti ya. Ellerine sağlık.
Evet, yemek çok güzel.
Hapur hapur yedik. Bir tane tavuğu yedik ya.
Bak şimdi ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacaksın?
Kestane yapacağım aşkım. Kestane yiyeceğiz.
Şaka. Kestane var mıydı bizde?
Sana çaktırmadan.
Ay aşkım ya. Seni çok seviyorum.
Bir de kestaneden sonra, hani kestaneyle aynı anda da olabilir. Farklı bir şey daha var. Burada biraz önce odun toplarken gördüm. Bizim orada kestaneye benzer şey vardır. Ee, gerçi bizim orada palıt derler de palamuttur aslı. Bir sürü palamut var. Şu anda tam zamanı. Palamutlar da olmuş.
Palamut ne?
Palamut kestanenin değişik bir cinsi. Bizim köyde onun iki, iki cinsi olurdu. Bir işte kestanede eşek kestanesi falan diyorlar ya. O da onun gibi işte at palamutu derlerdi. O, o yenmezdi.
Diğeri çok güzel olurdu. Tadı aynı kestaneye benzerdi. Şurada çallarda gördüm. Aşağıda ağaçta da gördüm.
Hmm. Bakalım mı?
Bakacağım şimdi şunu, şunları koyduktan sonra gidelim birkaç tane. İlk, ilk ben yiyeyim. Bana bir şey olmazsa sen de yersin.
<laughs> Saçmalama.
Ya yok, ben çocukken <laughs> çocukken çok yedim ben.
Aynı anda yiyelim. <laughs>
Öyle şey değil. Sadece yenmeyen cinsi olursa acı sadece.
Hmm. Deneyelim, merak ettim.
Deneyelim. Şu ateşe iki odun atayım.
Zehirlisi falan oluyor mu onun?
Yok yok.
Tamam.
Ya hani bademin, kestanenin falan da şey oluyor, acısı oluyor.
Hmm.
En fazla acısı olur yani. Aa, tamam. Kestaneler burada şimdi çok güzel pişer yavaş yavaş.
Hadi bakalım o zaman kestaneye.
Hadi bakalım. Aşkım bak palamut bu. Bak yakından çekebilirsin. Biraz dikenlidir.
Oo, dikkat et.
Baş gel dalını göstereyim sana. Bak şu.
Aa,
Hmm.
dikenli.
Biraz dikenli. Şu hani palamut. Şu an zamanı olmuş. Renginin böyle koyu olması gerekiyor.
Kestane rengi gibi.
Kestaneye benziyor. İçi de kestane gibi.
Hmm, bunu da çizecek miyiz?
Biz direkt köze gömüyorduk. Patlıyordu matlıyordu. Hafif çizersek patlamadan pişiririz yani.
Nasıl patlıyor? Yüzümüze mi patlıyor?
Vallahi nereye gelirse. Hadi gidelim.
Ağlama arkadaş, ağlama aşk için, şu kısacık hayatta bu yaşlar
Çizelim de patlamasın. Beğenirsen bir daha kestane almayız.
Boş ver, boş ver arkadaş. Allah! Aşkım çok güzel giriyoruz yeni yıla. <laughs> Hep böyle olsun.
Hep böyle olsun. Patlarsa korkma ha.
Hadi. Aslan çek.
<laughs>
Başka bulursun. Nereye koydun aşkım? Aa, şurada bunlar.
Buradalar, buradalar.
Tamam. Aşkım, süslemeleri yapalım mı artık?
Evet.
Çok heyecanlıyım.
Güneş battı. Artık yeni yılı kutlama zamanı geldi.
Ya, iki bin yirmi ikiyi geride bırakıyoruz. Ben de.
Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan.
Ben de.
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Çıkacak mı kendi?
Bunu açacağız.
Bahar dalında yaprak, yıldızdan daha parlak.
Oo.
Çok böyle aralarından geçmiş öyle kalsın.
Dışında kalsın.
üç, iki, bir.
İki, bir. Aa, aşkım çok güzel.
Çok güzel.
Ay çok güzel oldu aşkım. Harika oldu ağacımız.
Maviyi sabitle.
Hediyeler.
Aşkım, bu yıl son kamp hakkında ne düşünüyorsun?
Aşkım galiba güzel bir jübile yaptık bence. Ha?
Ha bu arada şeyi yiyelim mi?
Neyi?
Palamutların tadına.
Palamut mu? Tamam.
Acı değil. Sadece çok yanmış.
Hmm, ama güzel.
Güzel. Peki.
Biraz yanlış.
Hmm. Tatlıymış bu. Bir dahaki geldiğimde toplarım ben bunu.
Aynen, vallahi süper.
Böyle kestane gibi.
Sadece biraz yakmışız. Yakmasaymışız çok güzelmiş.
Ya ateşin başında çok duramadık ya.
Şarkımızı da açtın.
O zaman bana yaşattığın çok çok güzel bir yıl için sana çok teşekkür ederim.
Yani <laughs> aşkım ya. Aşkım yani daha önce tahmin etmiştim. Hani böyle gece lambası olabilir. Ne bileyim gaz lambası gibi. Lambalı bir şeyler olabilir.
Aç bakayım hadi.
Bakalım. Kesin gece lambası. Aha. Müzik kutusu mu aldın? Tut. <laughs> Şaka yapıyorsun. Aşkım ya. Ay aşkım ya. Ben... Ah, ay çok güzel.
Sallamıyorsun kendi kendine. <laughs>
Ay gerçekten mi? <laughs>
Niye ağlıyorsun?
Ay ben niye çok ağlıyorum bilmiyorum. Çok güzel.
Beğendin mi hediyeni bir tanem? Bu yıl kar görmedin ya. Hı?
Evet çok özledim. Hmm. Ben sıra benim hediyemde. Aşkım çok teşekkür ederim. O zaman ben de şimdi sana inşallah yeni yılda bize şans getirir, bereket getirir, e, uğur getirir diye bir hediye vermek istiyorum.
Tamam.
<laughs>
Merakla bekliyorum. Ben hiç tahmin etmedim bak, hiç düşünmedim ne aldı diye.
Şu anda var mı tahminin?
Yok. Ha.
Ne olabilir?
Kıyafet tarzı bir şey gibi de yoktur. Bakacağım. Merak ettim.
Hadi aç bakalım.
Vay.
<laughs>
<laughs> Mandana mı?
Baf.
Wow.
<laughs> Beğendin mi?
Çok çok.
<laughs> Seni reklam aracı olarak kullanacağım.
<laughs> Hem de bizim adımız yazıyor.
Aynen.
Yakıştı mı?
Aşkım çok yakıştı.
Allah.
Harika oldu. Vallahi yandan bakayım. Evet ya, bu ya. <laughs>
Buradan okumuyordur. Adımız yazıyor. Ömürdaşların Yolculuğu yazıyor.
Benim bir hediyem daha var sana.
Aşkım ne hile yapıyorsun?
Neden? <laughs> Ama bu ihtiyacın olan bir şeydi. Tahmin et.
Kulaklık.
Evet. <laughs>
<laughs> Çünkü kulaklığım yoktu.
Evet.
Nasıl anladım onu? <laughs> Ya poşette şu kısmı
Ya aşkım, bir, insanların birbirine hediye vermesi ne kadar güzel bir şey.
aşkım hediye vermesi çok güzel bir şey. Gerçekten hani benim yani ihtiyacım olan şeyleri aldığım için ayrıca teşekkür ederim. Bir de hani ihtiyacımı düşünmen çok önemli bir şeydi. Hani senin ihtiyacın çok böyle hani eksiklik bir şeyini bulamadım.
Hmm.
Seni mutlu edecek bir şey buldum.
Çünkü benim her şeyim tam. <laughs> Senin de her şeyin tam. İşte böyle.
Her şeyim tam.
Ufak tefek, aynen.
Ufak tefek eksiklerim vardı. Kulaklığım yoktu. Bir de buff'ım yoktu. Çok güzel oldu. Çok teşekkür ederim tekrar bebeğim.
Rica ederim aşkım ama bununla da bitmiyor.
Oho! Kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum.
<laughs> Aşkım ama bu da lazımdı.
Bu ne? Eşofman mı ne? Eşofman nerede?
Bakalım, aç bakalım.
Bu kıyafet kesinlikle.
<laughs>
Bunu da tahmin ettim. <laughs> Benim eşofmanım, ben çok kilo aldığım için bana biraz dar geliyordu.
Ay aşkım ne kadar güzel oldu ya.
Çok güzel oldu.
Evet, çok teşekkür ederim her şey için. Al.
Ömrümüzün sonuna kadar bir tane benim.
Her an için çok teşekkür ederim. Çok güzel.
Duygusal kısmı.
<laughs> Evet, ben biraz duygusalım. Yengeç burcu işte. <laughs>
Bizim iki bin yirmi iki yılımız çok güzel geçti. Her konuda çok çok güzeldi.
Evet.
Umarım herkesin iki bin yirmi üç yılı da çok güzel geçer.
İnşallah. Gönlünüzden geçen her şeyin olmasını diliyoruz. Ee, hatta hayal ettiğinizden bile çok çok daha güzeli olsun inşallah. Herkese mutlu iki bin yirmi üç yılları diliyoruz.
O zaman biz sizlere veda edip yılbaşı kampımızın tadını çıkarmaya devam edeceğiz.
O zaman
Daha kestanelerimiz var, ağacımız var. <laughs> Evet.
meyvemiz var, mandalinamız var, portakalımız var. Ee, bizim için yılbaşı çok önemli değil aslında.
Bir yılın geriye dönüşümü.
Aynen öyle. Yani bir yılı kapatıyoruz, e, yeni bir yıla başlıyoruz ve hani bunun böyle güzel dileklerle
Sa- aslında sadece yani benim için, ben kendi adıma konuşayım. Yılbaşı benim için sadece geriye dönüp bir yıl bakıp neler yaptım, neler yapmadım deyip önümüzdeki yıla olumlu bakmak ya da hedef koyarak ilerlemek.
değerlendirmesi gibi.
Benim için sadece bu hatırlatıcı.
Aynen, bizim için çok bir şey, çok bir şey ifade etmiyor aslında yılbaşı.
Evet, sadece bir hatırlatıcı.
Ama güzel oluyor böyle hani ışıklar, hediyeler.
<laughs>
Bence çok hoş oldu. Eğer videonun, e, bu kısmına kadar bizi izledilerse herkese buradan kucak dolusu sevgilerimizi gönderiyoruz. E, çok teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. O zaman bir sonraki videoda görüşünceye dek
Hoşça kalın, mutlu kalın.
aşkla kalın.
Aşkım çok güzel ya.
He, baş yüzüne koyarsın uyurken.
Hmm, aynen. Aşkım çok duygulandırıyorsun sen beni.
Vallahi.
Evet. <laughs> Çok güzel.
Karı özledikçe buna bakarsın.
<laughs> Evet. Karı o kadar özledim ki.